Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Evet, bu güzel yelekten size bahsetmiştim. Kuş gözü modeliydi. Anlatmıştım ve bunu anlatırken size bunun bu lastik kısmını da anlatacağımı söylemiştim. Bu videomda da size bu lastik modelinden bahsedeceğim. Bu da gerçekten çok şık duran bir lastik modeli. Çok sıkı duran bir lastik modeli. Hem sade hem cilveli, yani sade ve cilveli lastik modeli olarak adlandırdığım bu lastik modelini size anlatacağım. Sade ve cilveli lastik modeli. Gördüğünüz gibi şöyle ben ince ipe de yaptım. Çok farklı duruyor. Aslında iki düz bir tersten meydana geliyor. Bakın şurada sadece bir yerde bir çizgide sıra yanlışlık yaptım. Orada çizgi gibi belli oldu. Sade ve cilveli lastik modelimiz de bu. Çok güzel. Farklı lastik modelleri deneyip farklı şeyler yapmak istiyorsanız da bu lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi ben size bu lastik modelinden bahsedeceğim. İki tane düz ve birer tane terslerden oluşuyor. Arkada bakın hiçbir işlem yok. Sadece düz ve tersler örüyoruz. Ama önde o iki düzümüzü örerken bir takım küçük bir işlem uyguluyoruz. Böyle yine göstereyim. Çizgi gibi görünüyor ama aslında ikisi de düz. Onun için de sade ve cilveli model olarak adlandırıyorum. Lastik model olarak adlandırıyorum. Yine ben orta kalınlıkta bir ip ve orta kalınlıkta bir şiş kullandım. Dediğim gibi inceyi de yaptım. Şöyle. Arka sırayı örerken sevgili örgü severler, ilk kurulumda biz iki ters bir düz olarak kuracağız. Bakın bir düz yaptım. İki tane ters yaptım. Arka sırayı böyle kuracağız. İki ters, bir düz. İki ters. Bu öne geldiği zaman hani şu ön olacağı için ters kısmı durmasın diye arka sırayı önce örüyorum. Bir düz, iki ters olarak normal örgümüzü örüyoruz. Burada ön sırada yapacağımız işlemi bakın şimdi bir düzümü ördüm. Bir tane tersimi de ördüm. Terslerde hiçbir şey yapmıyoruz örgü severler. Örüyoruz. Düze geldik. Bakın iki tane yan yana düzümüz var. İkisine bir giriyorum. Bir tane örüyorum. Birini bırakırken birini şişimden bırakmıyorum. Onu tekrar örüyorum.
Tersim yine normal ters. Ne yapıyordum? İki ilmeği keser gibi iki ilmeğe giriyorum. İkisini bir kesiyorum. Ama şişimden bırakırken öndeki düzü bırakırken arkadakini bırakmayıp tekrar örüyorum. Yine bir ters. Keser gibi bakın giriyorum. Örüyorum. Birinci ilmeğimi bırakırken ikinci ilmeğimi şişte bırakmayıp tekrar örüyorum. Ters. İki ilmeği keser gibi ikisini bir alıyorum. Bırakırken ne yaptım? Birini bıraktım. Sadece birini ördüm. Ters. İkisini keser gibi alıyorum. Birini bırakırken birini bırakmıyorum. Örüyorum. Ters. Evet sevgili örgü severler. Bunda yapacağımız işlem sadece bu. Lastikte arkayı düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örüyoruz. Bakın yine iki ters bir düz olarak denk geliyor arkaya. Hiçbir işlem yok. Bu yaptığınız öndeki işlem sayesinde çok farklı değişik bir lastik yapmış olacaksınız. Her modelde uygulayabilirsiniz. Burada kuş gözü modelinde olduğu için ben onu da gösterdim ama her modelde lastiğin kullandığınız her modelde uygulayabilirsiniz. Yine geldik ön sıraya. Bakın tersimi ördüm. Yine iki ilmeğimi bir alacağım. Birini bırakıp ikincisini bir daha öreceğim. Ters ilmeğimi bir alıyorum. İkisini örüp bırakıyorum. Diğerini bir daha. İkisini bir örüyorum. Öndekini bırakıyorum. Arkadakini tekrar örüyorum. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Şu an tek bir çizgi gibi burada kıvrılmış bir halde duruyor. İkisini bir alıyorum. Bir ilmeği bırakıp ikinci ilmek tekrar şişimde tekrar örüyorum. Böylece lastiğimiz açığa çıkıyor. Arkada yine düzümüzü düz, tersimizi ters olarak alıyoruz. Bildiğiniz gibi kanalımı takip eden abonelerim bilirler. Birçok lastik modelinden bahsettik. Bağlamalı lastik örneğinden, cilveli lastik örneği, zengin lastik örneği, cilveli haroşalar lastik örneği. Bu da sade ve cilveli lastik örneği olarak adlandıracağız. Yine lastik örnekleri oynatma listesine de ekleyeceğim. Bakın ne yaptım? İkisine bir giriyorum. Birini bıraktım. İkincisini tekrar ördüm.
İkisine bir giriyorum. Birini bıraktım. Tekrar ördüm. Kuş gözü modelini anlattıktan sonra da lastik konusunda birçok istek de geldi. Hem başlayacak olanlar için anlatmak istedim. Evet, bakın. İkisini bir keser gibi alırken birini bırakıp diğerini tekrar örüyorum. Nasıl belirginleşmeye başladı. Sıkı da bir lastik modeli oluyor. Dediğim gibi birçok yelekte, cekette, yalnız buna göre değil, başka örgü çeşitlerinde bu lastiği uygulayabilirsiniz. Evet. Arkada da iki ters bir düz olarak gidiyor. Gördüğünüz gibi bir kere daha anlatıp tamamlayacağım. Görmek isteyenler için bakın ne yaptım. İkisini bir keser gibi alıyorum. Birini bırakıp diğerini tekrardan örüyorum. İkisini keser gibi alıp birini bırakmıyorum. Tekrardan örüyorum. İkisini bir keser gibi alıyorum. Birini bırakıp örüyorum. Bakın bir tarafımız kıvrılır gibi dururken bir diğer düzümüz çok gayet sade ve düz olarak yaptı. Evet sevgili örgü severler. Gördüğünüz gibi bu videomda yine sizlere bir lastik modeli paylaştım. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir lastik modeli, farklı ve güzel bir lastik modeli. Ben de bundan sonraki birçok yeleğimde de bu lastik modelini yine kullanmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Zaten çok kolay bir lastik modeli. Sıkılmadan yapabileceğiniz bir lastik modeli. Ben zaten genelde örgüde lastik kısmından fazla sıkılırım. Ama bu çok keyif verici, güzel bir lastik modeli. Rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımın sonunda orta kısımda çıkan Şerife'nin örgüleri logosuna bastığınız zaman direkt orada abone ol işaretine tıklayarak abone olabilirsiniz. Lütfen zil sesini de açık bırakın. Çünkü bu ara çok video yükleyeceğiz inşallah. Çünkü kış sezonu içindeyiz. Birçok yelek modeli anlatmak istiyorum. Bunlardan bir an önce sizin haberiniz olmasını istiyorsanız da zil butonuna da basmayı unutmayınız lütfen. Yepyeni videolarla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.